Sayın Metin İlhan, buyurun Sayın İlhan.
Gölü çevresinde uzunca bir süredir devam eden altın arama faaliyetlerine karşı tepkimizi en sert şekilde gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz. Çünkü arama yapılan yerler Kırşehir ekonomisine çok büyük katma değer oluşturan besi çiftlikleri ve Mucur, Boztepe ile Malya Ovası'nın verimli tarım arazilerini içermektedir. Hükümet yıllardır gerek Seyfe Gölü için gerekse de tarım arazileri için hayati öneme sahip Kalaba Seyfe sulama projesini hayata geçirmemiştir. Gerek Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü gerekse de Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Uluslararası Ramsar Sözleşmesi gereği gölü korumaları gerekirken adeta gölün kurumasına göz yummuşlardır. Hükümet şunu bilsin ki altın arama faaliyetlerinin yer aldığı bölge tertemiz doğası ve verimli toprağı ile Kırşehir'e can suyu vermektedir. Dolayısıyla bedeli ne olursa olsun Kırşehirliler asla buna müsaade etmeyecektir diyorum. Teşekkür ediyorum.